Benim fakir arabam var. Tekerleği falan yok. Üst falan yok. Ben dans etmeyi çok seviyorum ya.
Ah ah amdık.
Doğum günün kutlu olsun ben.
Başla.
Ben burada halı yıkıyorum. Bununla köpük sıkıyorum birazcık. Hı. Ben kö köpük. Ay buna da köpük sıkayım, tamam mı? Tertemiz olacak bunlar. Bu neymiş? Bu ne?
Başla.
Ben hanımefendiyim.
Başla.
Ben tabak yıkamayı çok severim. Ben de pisliklerle oynamayı seveyim. Atalım gitsin. Ben uyumayı çok seveyim. Arabamla oynamayı seveyim.
Uyu bakalım güzel Fericim benim.
Ya ben tablet.
Başla.
Ben güçlü adamım. Ben güçlü adamım. Ben sıfırdanım.
Bir daha.
Ben binamım.